Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte çok uzun bir aradan sonra yani biraz az tatildeydim. Ben de video çekmeyi unutmuşum. Yani kendimi işte neydi unuttum. Oyuna geçelim ya. Evet, oyuna başladığımızda çok kolay bir koridor. Şimdi bitireceğim. Ben bu oyunu birkaç kere oynadım. Kendime geldi. Level 57'ye kadar geldim de. Niye hiçbir zaman yenemiyorum şu oyunda? Aa, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Aa. Bu arada arkadaşlar şey benim bir time var ya, çok yeni bir güncelleme geldi. Onu da oynamam lazım. Arkadaşlar bunu bu arada niye yaptım diye sorgulayanlar olursa niye yaptım söyleyeyim mi? Bölümü skip dedim yani. Ama böyle bir şey olacağını biliyordum. Bir şekilde kaç. Ters psikoloji yapacağım. Ben şuradan bir atlayamadım. What? Aa, <laughs> burada da mı vardı? Bu arada bunu bazı insanlar videosunu çekiyor olabilir. Oha. Bir dakika. Hayır, hayır. Hayır. Aa, lütfen, lütfen, lütfen. Kazandım. Bölüm geçti. Aa. Tamam, tamam, tamam. Sakince buradan çıkar. Oğlum. İşte şimdi sıçtım. Ne yapabilirim bak. Ezberleyeceğiz. Harita ezberlenmiyor ki. Oha. Bakınız bak şu. Oraya bakalım. Atlamam gerekiyor. Daha da kısalıyor. Aa, atla, atladım. Atladım. Hayır, hayır, hayır. Yes! Bitirdim. Bitirdim. Bitirdim ya. Bu nereden çıktı o? Nereden çıktı o? Bu Bu dünyanın en sinir bozucu oyununda sinirlenmem gerekmiyor muydu? Niye ben şimdi <laughs> adamlar... Tamam, buna biraz sinirlendim. Ama şimdi buradan geç! Geçemiyorum, geçemiyorum. Aha. Bunu unutmuş. Ay. Ay. Ya bunu da unuttum ya. Zıplayacağım, hiçbir şey olmayacak. He he. Buradan geçmenin yöntemi yok. Geçmenin tek yöntemi bu. Tamam, bitti. Yani bu kadar da zor değil. Bir tanesi düşecek. Yuh! <coughs> Yer düştü onun yerine. Yani onun yerine yer düşmesi peki. Ah tamam, çok bekledim. Bu oyunun suçu değil. Ay bak şuradaki dur ya. Neyse. Aa. Ana bunda ölme benim. Bu DS'ye benziyor la. Bu DS. Bu bildiğin DS abi. Düşmenin için Allah DS'de bin kere şansım gitti. Aksaklık geçti. Ay babanın kasesine böcek düşse. Hadi hayır. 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 Kasesine böcek. Böceği nereden bulacak artık? Düşsün. Bir şekilde işte. Aa. Oğlum ama bu tamam. Bu yarış olabilir. Ama yine de yavaş değil. Kaplumbağa yarış izlemeyelim. Oğlum ama nasıl geçeceğim? Hadi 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 geçtim. Tamam bu dünyanın en bölümüydü. Hadi hadi hadi. Ya! Ya. Yine mi? Allah hayır. Aa, hareket etmeyince de Ay. Bir dakika. He? Oha oha oha. Zamanımız var ama. Şimdi. Aa, buraya geldiğim gibi mücadele başlıyor. Kayıtta mıyız? Ha, kayıttayız. Buraya geldim. Ölmemeliyim. Aa, aa, yuh. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Şunu da söylemeyi unuttum. Bir de hastayım yani. Boğazıma alıyor. Ondan bir tane like bana bir tane geçmiş olsun hediyesi. Lütfen arkadaşlar bu videoyu bir 100 like yapabilir miyiz? 1000 diyecektim de sonradan vazgeçtim. Buradan sonra mücadele. Ehe. 1, 2, tamam. Huh. Kendimi bir hazır edeyim. Bak, şey çaldı. Allah! Olmadı. Olmadı. Bir dakika. Bir dakika annemle. Arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Zil çaldı, ben de kontrol ettim. Tabii ben neyim ki? Aa, gördün mü? Aa, hadi. Evet. Ya. O. Zıplama tuşu yok. Oyunda. Aa, oh, oh, oh. Oyundaki zıplama tuşu yani. Aha, hadi hadi. Yes.
Telefondan televizyona, oyun konsolundan klimaya, kitaplardan plaj ürünlerine kadar.
Hatta niye bu kadar az yapıyorum ki? Tamam, sizi mi kıracağım? Kaç videosunuz? Video diyorum ya. Aa bak. Burada hızlı öleceğiz. Burada hızlı öleceğiz demiştim ama. Mesela şimdi bunun gibi. Burada <laughs> demesinin bir sonucu var. Yani bu. Oo. He. Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Neyse.
Ama bu sinirlendirici değildi. Hiç sinirlendirici değildi. Biliyor musun? Aha da arkadaşlar yine bu koridorlara geldik. Geldik abi. Aa. Tamam. Onu bir hesaba katalım. Ben böyle bir şey olduğunu biliyorum. Oradaki şey bana yeminle gelme. Daha sözümü bitirememiştim. <laughs> Şimdi oyunun hilesini mi yapacağız? Ha, biz enayi miyiz abi? Yani. Tamam. Bu bölümü de sorunsuzca geç. Hayır, mum söndü. Mum söndü. İşte. Yes! Tek attım be. Arkadaşlar son 5 bölüm bu arada. Hehe. Şimdi bunu benim <laughs> oğlum ya ben böyle, benim böyle sinirim bozuldu. <coughs> Arkadaşlar orada ne oldu? Daha birinci bölümdü herhalde. Tamam. Aa! Şimdi bir şekilde abi ama yuh ya. Şimdi burada ama atladı. Oha. Tamam. Tamam. Ah, tamam. Atladık. Ya burada nasıl atlıyor? Ha. Beni de akıl etmiş adamlar ya. O kadar da <laughs> Ya ama o şaka da yapılmaz. Neden 100 dolar?
Fazla oluyor. Bir dakika. O zaman ben beynimi şimdi kullanıp. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şans var. Şu an daha ikinci bölüm değil mi? Şu an daha ikinci bölümdeyiz. Şimdi ama şu da var. Oh, arkadaşlar bu arada şu an ya 15 dakika önce şey video bitecek ya da 5 bölüm geçeceğim bugün bitecek. Şimdi ama bu saygısızlık işte. Şimdi böyle döngü gibi ama aslında değil. Böyle yapıyoruz. Bak anladım. Evet. Ya! Atladım. Atladım. Ya hay be. Arkadaşlar bir dakikaya bitiyor. Daha 3. bölümdeyiz tabi. Şimdi bu ayıp değil mi? Bayağı ayıp. Ne? Ama bir dakika. Bu notlar sanki biraz az.
Startla bir ayağa kalk.
Ciddi misin? Yavaş yavaş. Ama bir hile bu. Bu bölüm hile. Ne yapacağız? Yine de denemeye değer mi? Değer! Aha denedi ve oldu. Tamam olmadı. Arkadaşlar 15 dakika olmasına az kalsın ben yine de 15 dakikanın birkaç saniyesi. Yani direkt 15 dakikada değil abim ya. Tamam. Tamam, 15 dakikanın birkaç saniyelerine gelmiş olsa bile. Ay şom ağzına tüküreyim. Ay şom ağzına tüküreyim. <coughs> Şimdi her şey küçük oldu. Ama bu millet pek bir katkı sağlamıyor.
Arkadaşlar. Bunu düşebiliyorsak sinir krizi geçireceğim. O yüzden sinir krizi geçirmeden şu oyunu bitirelim. Aynen. Bir dakika. Son kere öleceğim ve videoyu bitireceğim. Allah öldü. Ay. Aynadaki kendim çok güzel. Elmiş. Kafam da güzel oldu bir ya. Aa!